Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Döner efsanesinde arkadaşlar geldi. Geldi.
Döner efsanesi hep seninle. Sorun değil.
Bu oyun çok hızlı geçecek. Şuna iki tane verelim. Ya nasıl? Lan niye beğenmiyorsun? Arkadaşlar şunu verelim. Param ver, param ver. Altın para. Bir döner nar ekşisi yok. Nar ekşisi koyma demişsin, koymamışım. Al şunu. McDonald's'tan çaldık hem patatesleri. Oğlum bir tane döneri vermedin mi? Haydi.
Tabii ki.
Tamam. Patatesler. Ya yeter, beğenmiyor ya. Beğenmezsen beğenme kardeş. Allah şimdi dilenci. Şu dilenciye bak. Ver paramı. Bak şimdi döner sana. İki tane yaptım. Veriyorum. Beğenmesin. Boş ekmek. Aga iyi izle. Sonuncuyu verdim. Kaçma lan. Kaçma.
Hey!
Tamamdır. Sen de şunu al. Döner efsanesi bir zafer. Döner döner oh döner. Hoş geldi bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol da. Döner döner oh döner. Hoş geldi bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun bizi bekler. Döner. Oğlum beğenme lan.
Ne istersen.
Para ver sana. Al. Tamam. Al şunu, şunu, şunu. Öfkelenmeyin birader.
Herhangi Bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Anlaştık.
Sümüklü çubuk yedim. Yavaş lan. Yavaş ye, boğazına kalacak.
Sorun değil.
Ver paramı. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol.
Emrinizdeyim.
Döner tavuk sana fark etmez. Tavuk sana fark etmez. Şuradan dolduralım şimdi. Hazır mı? Rahat. Haydi. Oğlum ye lan şunu, öfkelenme. Patatesler. Hmm. Abi bu oyunla çok Tamamdır. Tut lan. Tut lan. Hadi. Arkadaşlar birazcık kasıldım. O sırada birazcık kasıldım. Ver. Haydi. Al şu. Şunu da al. Şunu da al. Ya oğlum eksi verme lan. beş saattir eksi alıyorum. Bu oyun seni bekler döner.
Hemen geliyorum.
Lezzet burada hazır oldu. Döner döner o döner. Hoş geldi bu nefis döner. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Oğlum bağırma lan. Bağırma.
Ne ister?
Yavaş lan. Yavaş in lan. Şişman. Yavaş ye. Obez. Hadi gel. Boş ekmek verecek. Aa bak bir tane istemiş bu. Veren.
Hey!
Boş ekmek koyuyorum arkadaşlar. Şuna denk verecek. Hmm. Lan birader. Yavaş. Ayı. Yeter. O video çığlık içerirdi. Arkadaşlar korku videoları da gelecek. Korku videoları için hazır olun. Ya bir tane içecekten iki tane istiyor ya. Ya. İçeceği boşuna yine dolduruyor. Al dede. Ya oğlum ya. Yavaş.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Boş bakalım şimdi girdi.
Ah, bakalım boş. Abiye denk geldim. Hadi. Lan. Kolay olmuş. Al şunu ya. Şişmansın zaten. İçli köfteyle döner yiyor ya. Al şunu birader. Al şunu da al, asabımı bozma. Dönerin içinde zaten patates yiyorlar. Geliyorlar artı bir tane de patates kızartması alıyorlar. Bir dakika. Hemen şu, hemen şu ızgara zamanımızı boşa harcıyor ya. Meyve suyu. Şuna, hayır. Bitti, süre bitti, gün bitti. Hayır. Döner oyunu. Arkadaşlar birazcık kasıldım.
Ekmek içine malzemeleri ek- bu manzaraya bakın. Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz? Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Şu sağ kö sağ köşedeki boya fırçası fırçasıyla duvara boyarım. Ondan sonra da alırım çekeceğim bir korun kafasına. Unutmasın lan parasını. Valla o çekicin tadına bakar o.
Zevkle.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve videolara like atmayı unutmayın. Abi şimdi bayağı yaptım. Tamam. Boş yaptım. Ya.
Hemen geliyorum.
Yavaş yavaş. Ulan boşu mu verdik lan acaba?
Emrinizdeyim.
Abla.
Sorun değil.
Abla. Hadi bakalım.
Tabii ki.
Ble.
Dıda. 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 Tamam, verdik verdik. Bunu da verdik. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. elli abonede canlı yayın gelecek. Ya hocam bir dakika ya, bir dakika lan. beş dakika dur oğlum, hazırlıyoruz herhalde.
Ne istersen.
Al şunu. Bir döner istemiş bu. Ya bak üç T L verdi. Vicdansız. Arkadaşlar korku videosunu yapacağım. Ama bayağı korkunç bir şey olacak. Hmm. Var mı lan? Ver ver ver. Yemin ederim geçiririm kafasına ha. Al şunu. Şunu da al. Aa, Arap geldi. Arap geldi. Arap geldi. Arap geldi. Lan yürü git lan. Arap geldi. beş dakika. Al lan şunları. Al lan. Arap geldi. Al paranı. Arap geldi. İki tane sade döner yapalım araba. Yavaş yavaş. Uuu. Uuu. Ne diyorum lan ben? Oğlum zaten iki tane döner kaldı lan.
Hemen geliyorum.
Yavaş yiyin he. Yavaş yiyin, boğazınızda kalmasın. Meyve suyu almayın. Ye. Ye. Tamam al. Al. Al lan şunu. Lan. Lan. The hell? Al bakayım. Abi iki tane sade döner var. Uuu. Hmm. Bir tane daha sade döner. Aga ben sade döner seviyorum. Veriyor lan.
Anlaştık.
Usta. Usta senin buradan. Evet. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar videomuz ya yavaş olun beş saattir. Nü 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 nü.
Zevkle.
Vallahi Dilenciyi şimdi öldüreceğim. Al şunu McDonald's aldım. Bak şimdi şunu da aldım, şunu da aldım. Kaçma lan, kaçma.
Hey!
Haydi abicim. Abi oyun bitiyor ya. Oyunun sonu yok da. Anam. Al şunu. Al şunu. Şunu da al. Ver, ver paramı. Abi dönerin içinde zaten patates koyuyorum.
Tabii ki.
Euzu billah. Ekstra zaman harcatıyor bize bu patates kızartmaları.
Ne istersen.
Al. Şunu da al. Şunu da al. Oğlum bir tane daha mı meyve suyu?
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Aynen yersin aynen. Aynen yersin yersin.
Hemen geliyorum.
Oo, yoruldum. Yeter, mesai ne zaman bitecek? Arkadaşlar daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.
Emrinizdeyim.
Ama şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Şunu da. Şu, hayır. Vermeden önce bitti. No. Oh no.
انتهى اليوم.
Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve videolarımıza like atıp yorum atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir güne daha başlayalım. Abi günler çok hızlı başlıyor.
Ne istersen.
Çok hızlı başlıyor. Oğlum saramıyoruz. Çok yaptık. Arkadaşlar Sence ben bu oyunu iyi oynuyor muyum? Yorumlara bekliyorum. Al, al tavuk mideni. Yavaş. Abi ayran bir döner mi istiyorsun?
Zevkle.
Da. Ye lan şunu, şunu da ye. Şunu şunu. Şunu al, al şunu. Şunu da al. Şunu da al.
Hey!
Ver.
Anlaştık.
Ta. Usta. Ta. Ben usta bir dönerciyim diyorum. Geliyorlar bana. Hayır kötüymüş, beğenmedim diyorlar ya. Mallar çünkü. Haydi bakalım. Avokado boş mu? Ya yeter. Yeter. Arkadaşlar korku videosunu çekeceğim. O videoda ne olur biraz karanlık alanda yapalım. Arkadaşlar Roblox korku oyunu mu oynayayım yoksa normal Google Play indireyim mi? Bence Roblox'tan oynayalım. Ben de korkarım. Al şu meyve suyunu. Şunu da. Yavaş oynayacağım abi. Yavaş oynayacağım abi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz ve abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye. Arkadaşlar bir de yorum atmayı unutmayın. elli abonede Minecraft veya da Roblox canlı yayını gelebilir. Oo! Bye bye. Oo! Abone olun. Dıdıt.